Merhaba arkadaşlar. Arçelik bulaşık makinesi sirkülasyon pompası çalıştırırken zırlama sesi geliyordu. Önceden başıma gelmişti zaten de şurayı bir biraz yapıştırmıştım. Şuradaki e, kanatlar ayrılmıştı yani. Kendi zemininden nasıl yapmışlarsa beyefendiler. Tabii bir de açılmıyor. Ben de şuradan kesip bir kıl testereyle veyahut da bir ısıtmayla bakacağım. Bir şekilde kesip bunun içini açacağım. Sonra şuradaki kanatları sabitleyip tekrar monte edeceğim. Kaynak yapacağım yani. Bak şöyle dönüyor zaten. Şöyle. Kanat havada dönüyor yani. Çünkü bu kanatlar dönmeyince sirkülasyon pompası basınç yapmıyor. Bu kanatlar vasıtasıyla basınç yapıyor. Şöyle metal bir falçatayla şöyle ağzı metal bir falçatayla şu arasını açıyoruz. Biraz bayağı güç gerektiriyor ama biraz uğraştıktan sonra zamanımızı harcamamak için şimdi gene kapatıyorum. Evet. Titiz ve yorucu bir işçilikle dikkatli bir şekilde elimizi kesmeden bir yarım saat uğraştırdı beni. Yavaş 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 şuradan kestik. Şöyle de açıldı bakın. Şöyle açıyorum. Ve içerik böyle. Şimdi benimkinin içindeki kanatlar böyle açılmış. Ayrılmış yani. Bunu önceden ben yapıştırmıştım zaten. Buradaki yapıştırıcı izleri de zaten var. Ama geçiciydi demek ki. Tekrar attı yani artık. Sıcak soğuk sıcak soğuk su gelmesiyle. Şimdi tekrar yapıştırıp güzelce bir lehim yapacağım bunu. Onu da bir güzel göstereyim size. Yüzeyleri iyice bir temizleyeyim. Sonra tekrar döneriz. Şunu da normal e, ben şunun üzerine oturttum şunu. Bakın dikkat ettiyseniz burası şeydir. Bir nevi dişli gibi bir şeydir. Şöyle koydum. Şunu da ters çevirdim. Şöyle. Şu şekilde ters çevirdim. Ee, şöyle bir dursa.
Heh. Şuradan da şöyle güçlü bir tornavidayla normal söker gibi söktüm. Çünkü öbür taraftan o plastik o kafayı tutacak yani. Çünkü çok gofretleştiği için normalde ha bu plastik bayağı kötü bir malzemeden yapılmış. Bayağı gofretleştiği için, yani kötü bir malzemeden yaptıkları için belli bir süre sonra bu çürüyor. Yani bir nevi şöyle hafiften zorlasam zaten kırılır bu. Halbuki hepsini şu plastikten yapsalardı çok güzel olurdu. Tabii beyefendiler biraz parça da satmak istiyorlar. İşte ben bunu biraz malzeme takviye yapacağım. Yani büyük ihtimalle şöyle üzerine bir tane parça daha koyacağım. İyice kaynatacağım yani bu ikisini birbirine. Şu şekilde. Şu şekilde koyacağım. O deliklerde olması lazım çünkü. O şekilde koyacağım. Üzerine de şuraya da bir parça koyacağım. Güzelce kaynatıp tekrar yerine monte edeceğim. Evet, şimdi bunu da şu plastik türevinden bir plastik buluyorsunuz. Şey de olabilir. Ee, atık su borularından da kullan yapabilirsiniz. Yani o plastiği yavaş yavaş şey yapıp benim gibi kaynatabilirsiniz şu şekilde. Havyayla tabii ki. Isıtmalı havyayla. Evet arkadaşlar. Burada da <clears throat> kaynağını yaptım ve monte ettim. Şimdi de dış kapağı kaynatacağım. Şöyle kapatıyorum. Dikkatlice açtığımız için. Şimdi buraları da çok dikkatli bir şekilde havyayla güzelce kapatacağım. Lehimleyeceğim yani. Ondan sonra eve götürüp takacağım yani. Bu kadar. Hoşça kalın. Bu da kaynak yapılmış halidir. Gayet güzel olmuş. Evet arkadaşlar. Motoru makineye de monte ettim. Tek bir şey kaldı, o da test edilmesi kaldı. Başka bir şey yok. Hoşça kalın.